Herkese merhaba, Örgü Vakti kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çift lastik uygulaması çalışacağız. Şöyle göstermek istiyorum yaka kısmını. Düz bir kazak ördüm. Ben yakadan başlamalı. Daha sonra bu kazağın yapılışını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ama öncesinde çift lastik uygulaması göstermek istiyorum sizlere. Gördüğünüz gibi yakası da bu şekilde. Hazır kazaklarda olduğu gibi gerçekten çok şık ve güzel duruyor. Kol ağzına da aynı şekilde yaptım. Minik bir, bir ve iki yaş yeni doğanlar giyemese bile bir ve iki yaş için uygun bir kazak boyutu oldu. Hemen sizlere hiç vakit kaybetmeden çift lastik uygulamasının nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. İnanılmaz kolay, hiçbir zorluğu yok. Sizler rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Öncelikle ben zaten ilk kurulumunu yaptım. Düz bir kazak yaptım dediğim gibi. Kol kısmını bitirdikten sonra şimdi kol ağzını nasıl yaptığımı, çift lastik uygulamasını göstermek istiyorum sizlere. İlk ilmeğimi boş aldım. Sonrasında gelen ilmeğim bir düz bir ters olarak yapılıyor zaten. Daha sonra şöyle göstermek istiyorum. Sonrasında gelen ilmeğim ters. Şimdi şöyle tekrar ters ilmeğimi boş aldım. Boş olarak düzü örüyorum. İpi kendi tarafıma alıyorum. İlmeği, ters olan ilmeği şişime taktım örmeden. Diğer tarafı ipi aldıktan sonra düz ördüm. Tekrar kendi tarafıma aldım ipi. İlmeği şişe taktım. Diğer tarafı alıp bir tane düz ördüm. Tekrar kendi tarafıma aldım. İlmeği taktım. Diğer tarafı alıp ilmeği düz olarak ördüm. Bakın tersi örmüyorum. Düzü örüyorum. Tersi boş alıyorum. Düz ilmeği örüyorum. Bu şekilde çift lastik uygulamasını sizler de rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Yine aynı şekilde arka kısımdan da her iki taraftan da bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi birkaç sıra birlikte örelim. Bakın düzü ördüm, ters ilmeği şişe taktım. Düz ilmeği örüyorum, ters ilmeği şişime taktım. Düzü örüp, tabi bu arada ipi kendi tarafıma alıyorum. Terse geçtiğim zaman diğer tarafa geçirdiğim zaman da düz olarak örüyorum. İpi kendi tarafıma aldım. Bir tane boş ilmek şişime taktım. Düz ilmeği diğer tarafa ipi alıp örüyorum. Bir tane düz, ters ilmek boş. Bir tane düz, ters ilmek boş. Bu şekilde sırayı bitirelim.
Bir düz, ters boş. Bir tane düzü örüyorum. Ters ilmeği boş olarak şişime takıyorum. Düz, ters, düz ve sona gelen ters ilmeğimi yine boş olarak şişime taktım. Hemen arka tarafa geçelim. Bu arada yine ilk sıradaki ilmeğim tabi ters olduğu için bu taraftan düz. Onu ilk başta olduğu için örelim. Ters ilmeğimi ters, düz ilmeği düz, tersi boş aldım, düzü ördüm. Tersi şişime taktım, düz ilmeği örüyorum. Şöyle yapalım. Ters ilmeği şişime taktım, düz ilmeği ördüm. İpi kendi tarafıma alıyorum. Ters ilmeği şişime taktım, düz ilmeği ördüm. Hemen bu şekilde birkaç sıra yapıp sizlere göstermek istiyorum lastiğimizin nasıl olduğunu. Aynı şekilde dilediğimiz boyuta gelene kadar örmeye devam edelim. İpi diğer tarafa alıp düz örüyorum. Kendi tarafıma alıp ilmeği boş olarak şişime takıyorum. Her sırada aynı işlemi yapıyoruz. Bu şekilde oldukça güzel hazır lastik görünümü olan çift lastik. Hatta bu lastik modelini dilerseniz pantolon yapımında, tulum yapımlarında da kullanabilirsiniz. Oldukça güzel, şık duruyor. Tüm hırka ve kazakların kol kısımlarında, etek uçlarında ve yakalarında kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hiçbir zorluğu yok. Biraz geç ilerliyor sadece, hepsi bu. Düz ilmeği örüyoruz, ters ilmeği şişimize takıyoruz. Bu kadar basit, bir düz bir ters olarak çift lastik uygulamasını bu şekilde ilerletiyoruz. Ben şimdi bunu şu şekilde göstermek istiyorum. Bu sırayı bitireyim bir saniye. Tersimi takıyorum, düz ilmeğimi örüyorum. Bu sırayı bitirdim. Bakın gerçekten çok güzel oluyor. Şöyle yaptığınız zaman çift kat oluyor. Yani bir pantolon ve pantolonların bel kısımlarında bu lastik uygulamasını yapabilirsiniz. Yakalarda da bakın şöyle göstereyim sererek. Yaka kısmında da çok güzel duruyor. Bitmiş hali bu şekilde. Ben neden ilerletmeye çalışıyorum? Kolunu bitirirken şu şekilde sadece ben ilk defa kolda uyguladım. Genelde yakalarda çok uyguladığım bir çift lastik modeli.
Fakat kolda ilk defa uyguladım. Her ilmeği tek defada kestiğim zaman böyle kol kısmı biraz açık kaldı. Şöyle göstermek istiyorum. Ama ben şu şekilde duruyor. Şunu göstermek istiyorum sizlere. Diyelim ki elimdeki kısım istediğim boyuta geldi. Şu şekilde kestim. Ya da ben dilediğim boyuta getireyim ve kesme kısmını da sizlere hemen göstereyim. Evet, ben dilediğim boyuta getirdim kol lastiğimi. Hemen nasıl kestiğimi göstermek istiyorum. Çünkü iki türlü de denedim. Bu şekilde çok daha güzel durdu. Hemen şu ilk bir taneyi kesiyorum. Daha sonra ters bir tane düz var, bir tane de örmediğimiz arka, tersimiz var. İkisini birlikte alıyorum. Bakın. Ama bol bırakıyorum. Bu şekilde ikisini bir alıp diğer şişimden geçiriyorum. Bakın. Şu iki ilmeği alıyorum. Diğer şişimdeki ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Bu şekilde biraz da bol bırakarak kesme işlemini tamamlıyoruz. Neden böyle ikisini bir yaptığımı söylemiştim. Tek tek çift lastik olduğu için tek tek kestiğim zaman böyle açık geldi. Bu nedenle bu şekilde yaparsam çok daha düzgün duracağını düşündüm. Ve şu diğer kolda da gördüğünüz gibi çok daha güzel durdu gerçekten. Sizler de bu şekilde deneyebilirsiniz. Gayet güzel oldu. İki ilmeği birlikte alıyorum. Diğer şişimdeki ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Biraz dediğim gibi bol bırakıyorum ki şöyle gergin olmasın. Yine iki ilmeği aldım. Diğer şişim içerisinden geçirdim. Kesme işlemini bilmeyen arkadaşlar için de bu şekilde. Normalde tek tek tabii ki aynı şekilde kesiliyor ama bu çift lastik uygulaması olduğu için bu şekilde kesiyoruz. Bol bırakalım. Gerdirmesin. Artık tamamını keseyim. Ben sizlere göstereyim. Çok az kaldı zaten. Son ilmeğimi de kestim. Şurayı biraz sıkıştırdıktan sonra daha sonra keseriz. Bakın açık halini göstereyim. Şu diğer kolu zaten ben kapattım. Dikme işlemini de yaptım. Etamininizi kullanarak bu şekilde. Bu da diğer kol.
Ve bitmiş hali bu şekilde arkadaşlar. Lastiğimizin son halini de sizlere gösterdim. Bu şekilde tekrar göstermek istiyorum. Bu açık olan kol kısmı daha henüz dikmedim. Bu da diğer bitirmiş olduğum ve dikmiş olduğum kol kısmı. Gerçekten çok şık ve güzel oldu. Daha başında da söylediğim gibi hazır lastik uygulaması gibi, hazır kazaklardaki lastikler gibi oldu. Şimdiden yapacak olan tüm arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Eğer ki bu arada kanalıma abone değilseniz desteklerinizi bekliyorum. Kanalıma abone olmanızı ve Örgü Vakti kanalından tüm paylaşımlardan haberdar olmanızı istiyorum. Kendinize çok iyi bakın.